Lan polis bey ne yapıyorsunuz siz? Umut.
Berat dur.
Umut.
Benim çok iyi bir planım var.
Polis bey bizi niye buraya attınız?
Berat gel ya.
Susun lan.
Ya.
Gelin seni, seni mahkemeye göndereceğim. Çok konuşuyorsun sen.
Ya gel ya gel.
Tamam lan.
Aa.
Getirmeyen adam değildir. Gel lan buraya.
Berat gel lan. Ya.
Um, sen de geliyorsun oğlum. Düş lan peşine o çocuk arkadaşının.
Tamam. Berat. Berat kulağına bir şey söyleyeceğim.
Efendim Umut. Söyle.
Benim yanımda silah var.
Şimdi mahkemede sıkamazsın. Bin lan şu motora eşyol eşekler.
Biraz.
Senin yanında silah mı var? Sıkın askerlerim.
Hayır hayır.
Bayıltıcı.
Silah yok, silah yok.
Yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Üstümü arayın.
Mahkemede sıkma oğlum bunları. Acil şeyde sıkacağız.
Tamam gel.
Bu Allah'ın belalarından kurtulalım da. Ne diyorsunuz lan siz? Sizi elektroşokla vururuz.
Elektro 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 shop bile diyemiyor ya.
İnanmıyorsunuz mu? Vurayım lan arkadaşını. O zaman arkadaşını vuruyorum.
Hayır lan dur tamam pardon.
Elektroşok.
Şov.
Bunlar ne yaptı? Efendim bunlar bıçakla bir kişiyi öldürdüler.
Hayır lan ne if, kuru kuru iftira dur bir.
Ne? İftira atıyor başkanım.
Kuru
Kanıtın nerede? He, kanıtın nerede? Ve bir tane siyah bir kıl bulduk. Lan mı? Lan kimin kılı bu? Başkasının kılı, iftira atıyorsunuz. Kes.
kuru iftira. Al sana sulu iftira olsun.
Kes. Bunların ikisini de hapise atın. Bunlar suçlu değil mi? Evet beyefendi. Sonic olarak geldiler yanımıza. Ve hırsızlar. Bir kişiyi bıçaklamakla suçlusunuz. on yıl hapistesiniz.
Öyle mi?
Oğlum.
Berat şimdi o çıkartayım mı? Ha?
Hayır oğlum.
Ben tutamıyorum kendimi.
Hadi geçin lan hapise. Sen çıkarmışsın, bayıltmışlar seni.
Berat gel.
Hı. O Berat, sen bağlı bağlı, bağlı gideceksin oğlum. Senin adın Berat değil mi? Gel oğlum sen bağlı gideceksin. Lan bırakın beni.
Ah. Gel Berat.
Oğlum arkadaş.
Motoru da vermiyorlar. Berat gel.
Polisler çekiyor farkındaysan.
Tamam bir şey olmaz. Yanlışlıkla oldu.
Yeni...
Ya polis bey ya. Günde benim üç kez story atmam lazımdı.
Sus lan. Geç lan hapishaneye. Sana duracağım mı?
Bak bak.
Sus lan.
Ben ona suslanı yutturacağım bir güzel.
Berat sana sana bir haberim var.
Ne?
Eğer şurayı şey kazar, kazarsak şunun ucuyla belki.
Sen uçamıyor musun? Uçabiliyorsun sen.
Hayır, o gücümü kaybettim. Şunu da kazıyorum. Kazdım. Vidaları söktüm.
Akşama çıkalım oğlum. Şimdi yakalanırız.
İyi tamam. Şimdi kapatalım o zaman.
Akşam olunca.
Evet.
Bera, Umut. Akşam.
Herkes, herkes uyudu galiba. Tamam gel. üç, iki, bir. Ses yapma.
Oh be, üzgün.
Buradan çıkınca direkt göktaşının oraya gidelim. Tamam mı?
Tamam.
Orada güçlerimizi tekrar kazanıp intikamımızı alalım.
Polisler, acil durum. Hı, mahkumlar kaçıyor. Acil durum. Umut gel gel.
Geliyorum.
Acil durum.
Gel.
Gelin lan buraya.
Dur la dur dur.
Gelsene oğlum. Kaç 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 kaç. Ateş edin polisler.
Benim evin oraya gel.
Ateş edin polisler.
Allah. Berat gel. İyi misin?
Vay. Ben iyiyim oğlum. Hadi sürelim şunu.
Sen dur bekle. Koş Berat. Siz size üçgen kraker sokacağım ya.
Bu motoru da kaldıralım, Allah belası. Açın aç aç oğlum. Ah.
Lan kapalıymış, anahtar bende değil, gel. Göktaşının oraya.
Oğlum bu kendi.
Burada. Gel.
Umut.
Gel hadi.
Görüşürüz.
İyileş. Gel göktaşına dokun. Gel la.
Taşını yoksa ölürüz.
Gel, dokundum ben.
Nerede?
Şurada.
Bu mu?
He. Dokundum ben. Tamam mı?
Dokundum.
Şimdi gel.
Umut bir şey oluyor. O Umut lan bana birazcık fazla abartı oldu.
Bence de.
Bana bir vursana. Biz normal Sonic'e dönmek, dönüşmek istiyorum.
Bekle. Bir dakika. Bunu yapmalıyım. Ah, vuruyorum.
Vur.
Nerede nerede nerede?
Birazcık sert yavaş olsana be. Ah.
Berat.
Oğlum bir şey fark ettin mi bilmiyorum ama sen uçuyorsun da ben uçamıyorum.
Çünkü ben Shadow.
Bir dakika bir deneyeyim.
Normal Sonic uçan.
Aa!
Aa.
Oyun azlığı pardon. Ya.
Şimdi intikam alacağız.
Oğlum ben niye yavaşım lan?
Hızını arttır.
Nasıl arttıracağım ki?
Ben o zaman.
Kanka ben de geliyorum.
Berat.
Uçabil...
Polis karakolunun oraya gel.
Tamam da ben yerin dibindeyim. Lan ne oluyor? Heh, tamam. Hı hı. Lan bunlar mahkum değil mi?
Bekle dur Berat. Bekle bekle.
Lan siz kim, kime şekil yapıyorsunuz lan?
Bekle Berat. Berat gel.
Oo, yeter lan, gel lan buraya.
Bekle Berat. Bunları böyle yenemezsin oğlum. Dur la. İnemiyorum ben.
Ben de bir şey oluyor bana.
Bekle. Gel gel gel. Hızlı gel.
Bir dakika, ne oluyor? Oyun az. Bir dakika, reset çektiğimi hissetmiyorum.
Gel. Gel şurada sakinleş.
Tamam.
Bir dakika, şu odaya gitmeliyiz. Evet. Tamam. İyi misin?
İyi.
Senin en sevdiğin şey ne? E sana.
Kendimi güçlü, güçlü hissediyorum.
Lan beni yerme.
Dur seni yiyeyim. Şaka şaka. Umut. Oğlum ben artık silah işlemiyor bana.
O zaman deneyelim, vurayım. Aa, işlemedi lan. Adam kılını oynatmadı.
Kolaydı. Aa! Şaka şaka.
Gel.
Öküz gibiyim deme kanka.
Aynen, bir öküz bana biniyormuş gibi. Dur la, ben niye yavaş gidiyorum? Bekle. üç, iki, bir.
Brookhaven halkı.
Aa. Hızımı daha çok fazla.
Atom bombasıyla şu Godzilla'yı vurun Allah'ın belası. Ben çıkarım kanka.
İyi tamam. Ben de o sırada iki dakika.
Oha, atom bom atom atom diyor ya. Atom bombası geliyor. Kanka ben aniden uçuyorum. Bu normal mi?
Ya.
Aa!
Ya zıplama ya. Zaten çok gıcık bir şey bu, çok hızlı olmak.
Aa! Aa!
Hayır.
Düşmüş mü?
Ah.
Burada Thanos var lan.
Tövbe bismillah, ne oluyor neyse.
Oh. Hani kötü polisler.
O...
Sahte polisler yani.
İyi yapmışsın kanka. Beni burada neyse ya ben...
Gerçek polisler geldi, tamam.
Tamam.
Artık iyi oldu.
Güvendeyiz.
Güvendeyiz.
Hırsız çetesi, ne yapıyorsunuz siz burada lan?
O ajanları da yakaladılar ha.
Onlar yakalandı mı?
Hı.
Oh be, rahatız sonunda, şu yüzümü güldürdün ya. Kanka, bir şey hissediyor musun sen?
Ne?
Bir, sana da birazcık kolundan bir şey vurdular da.
Bir dakika.
Lan.
Oh. Evime geldim ben. Artık güzelce yatmak istiyorum.
Ben de bugün çok yor bugün çok yorulduk.
Ben Shadow olarak kalacağım. Her an bir şey olabilir. O yüzden.
Ben düzgün insanım, insanım zaten de.
Bir dakika.
Um Umut.
Heh.
Ben de yatayım ya. Çok yoruldum oğlum. Bugün sanki hırsız polis oynuyorduk, değil mi?
Berat.
Hı.
Kapımın önüne birisi bebek bırakmış.
Lan? Hayır, hayır, hayır.
Lan ben şimdi ee, bakıcı mı oldum?
Kanka oğlum senin çocuğun oldu. Hayırlı olsun.
Aynı bana benziyor. Neden?
Çocuğu oğlum, yoksa sen karı mı yaptın lan?
Hayır lan. Ye- oğlum zaten sürekli yanındayım.
Dırı dırın.
Nasıl yapabilirim?
Doğru lan. Umut, uykun geldi mi gelmedi mi? Onu.
Yoksa benden farklı Shadow'lar da mı var?
Dırı dırın. Olabilir kanka. Klasik.
Ben senin evdeyim.
Evde ne yapacaksın sen, neyse uyuyayım mı?
Şu çocuğa bak.